Ankara Gölbaşı'da işitme cihazları alanında faaliyet gösteren ve birçok şubesi bulunan bir işletmeyi ekranlarınıza getiriyoruz. İşletme sahibi Ali Alparslan'ı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Ali Alparslan ben. 23 yıldır işitme cihazları satış ve uygulama merkezi sektöründe hizmet vermekteyim.
Aslında çok uzun yıllardır bu sektörün içerisindesiniz. Bakıldığında ben buranın kuruluşuna gelmek istiyorum. Bu işletme ne kadardır hizmet veriyor? Hani siz 23 yıldır sektörün içerisindesiniz ama işletme olarak ne kadardır hizmet veriyoruz? Nasıl başladı bu serüven?
Tabii ki şöyle anlatayım. Yıl 1999 yılıydı. Biz derken tek başıma bir karar vermiştim. Demiştim ki sağlık sektörünün öncülerinden birisi olmak istiyorum.
Çok güzel.
Bununla ilgili neler yapabilirim? Medikal anlamda birçok firmaya sahibim. Bunun yanı sıra işitme merkezlerine sahibim.
Hı hı.
Hatta Ankara genelinde işitme cihazı konusunda 5 şubemiz var. Bunlar sırasıyla Tandoğan, Kızılay, Cebeci, Dışkapı ve Gölbaşı olmak üzere.
Harika.
23 uzman odyolog ve odyometrist arkadaşımızla çalışmaktayız.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili sektörün öncülerindeniz.
İşitme duyumuz en önemli duyulardan biri muhakkak ki. Biz de işletmenin bu alanda yaptığı çalışmaları ve verdiği hizmetleri Ali Alparslan'dan öğreniyoruz.
Bizden işitme cihazı ile ilgili her türlü hizmet alabilirsiniz.
Hı hı.
Bunları kliniğimizde gerekse evde bakım hizmetleriyle evde uzman arkadaşlarımız tarafından işitme sağlığına uygun şekilde işitme cihazıyla hastalarımızı buluşturuyoruz.
Hı hı.
Ve bunların en iyi şekilde kullanabilmesi için yıllar boyunca emek veriyoruz. Ve teşekkürlerini alıyoruz. En bizi mutlu eden yanı da bu.
Hı hı.
Çünkü bir Mehmet amcamız, bir Ayşe teyzemiz mutluluğunu paylaşmak için belki ürettiği bir domatesi, biberi, belki bir patatesi veya işte herhangi bir şeyini mutluluğuyla beraber bizle paylaşıyor. Diyor ki ben sizden çok memnun oldum, çok mutlu oldum. O yüzden biz de size bunu bir hediye niteliğinde getiriyorlar.
Çok güzel.
Ve biz şimdiye kadar hep level olarak üst firmalarla çalıştık. Yani işitme cihazının sektörünün en iyileri olan Siemens, Oticon, Bernafon ve Resant gibi firmalarla çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
Yani Çin malı cihaz hiçbir zaman satmadık.
Hı hı.
Hep Almanya ve Danimarka ürünleri sattık.
Hı hı.
Çünkü insanlar, bizim insanımız özellikle en iyisine hak ediyor. Ve en iyisi olduğu zaman da Mutluluk getiriyor. Doğru ayar, doğru fitting, doğru kazanç, bunların hepsi karşı tarafı mutlu edebiliyor. Onlar mutlu olduğu zaman biz de mutlu oluyoruz. Biz genel olarak hasta portföyümüzü 23 yıldır baktığımız hastaların yakınlarına da cihaz satarak kazandık. Yani pandemi döneminde bile 2 yıl boyunca birçok hasta dışarıya çıkamazken biz gerektiği noktada hastalara gittik. Gerektiği noktada kliniklerimizi hijyen kurallarına uygun olarak hazırlayarak hastalara hizmetimize devam ettik. Yani başarının sırrı ne diye sorarsanız özveri ve emek. Biz hepsini aynı çatı altında topladığımızı düşünüyoruz firma olarak. Ben bir hastaya yaklaşımım nasılsa tüm arkadaşlarım robot gibidir. Hepsi de aynı kültürde, aynı eğitimde hastaya o şekilde yaklaşır. Ve hasta bu konuda personelin kim olduğu çok fazla önemli olmuyor. Çünkü hepsi aynı eğitimlerden, aynı seviyelerden geçiyor. Ve ona göre davranıyor. Yani davranış biçimi buna göre oluyor. O yüzden hep mutlu hastalarla beraberiz.
Siz bu cihaz seçiminde nelere dikkat ediyorsunuz? Burada süreç tam olarak nasıl işliyor?
Tabii şöyle. Hasta bize ilk önce hastaneye başvurur. Hastaneye başvurduktan sonra odyoloji biriminde bir odyo testi dediğimiz saf ses ortalaması bakılarak bize gelir. Biz de uzman kadromuzla bunlara en doğru şekilde en uygun cihazı, fittinglerini, ayarlarını veya her şeyini, kalıplarına kadar hepsini birebir özveriyle uygularız. Ve memnuniyeti sağladıktan sonra hastayı cihazlandırırız. Zaten bütün hastaların şöyle bir avantajı var. Sosyal Güvenlik Kurumu ödemeleri var. Yani bu kafama göre ben geldim cihaz alacağımla olmuyor. Mutlaka bir KBB hekiminin onayı, bir audio testi mutlaka olması lazım. Aynı reşit reçete gibi. Hepsi takipli cihaz bunların. O yüzden de hastalarımızın ilk önce hastaneye, sonra işitme merkezime, kliniğimize gelmesi gerekiyor.
Bu cihaz seçimi tam olarak nasıl oluyor? Her hastaya farklı cihaz mı uygulanıyor? Bunu nasıl belirliyoruz burada?
Tabii ki mutlaka şöyle, dediğim gibi burada çalışan arkadaşlarımızın hepsi odyolog ve odyometrist arkadaşlar çalışıyor. Yani ses bilimiyle ilgili uğraşan arkadaşlar çalışıyor. Bu odyogramın bakıldığı zaman o kayba ve kazanca uygun olan farklı farklı modeller, kişiye özel cihazlar, bunlardan yararlanarak hepsini bu şekilde karar veriyor. Yani Herhangi sıradan bir kişi yapmıyor bu işi. 4 yıl okulunu okumuş, üniversitesini bitirmiş 4 yıl boyunca. Bu konuda uzmanlaşmış kişiler tarafından işitme cihazına karar veriliyor.
Burada bir bütçe de söz konusu. Bunun ayarı nasıl oluyor? En alt segmentten en üst segmente kadar çeşitliliklerimiz nelerdir?
Tabii devlet dediğimiz, yani kurum karşılığı dediğimiz kurum ödemesi 1514 lira gibi bir rakam şu anda.
Hı hı.
Bunun üzerine hasta fark olarak ödüyor. En uygun cihaz 3000 TL'den başlayıp 35.000 TL'ye kadar cihaz çeşitleri var.
Hı hı.
Yani hastanın kişisel yaşam standartlarını doğru sürdürebilmesi için mutlaka kendine uygun cihaz alması lazım.
Hı hı.
Mesela örnek vermek gerekiyorsa 42 numara ayağınız var, 36 numara ayakkabı giyemezsiniz ya da 45 numara ayakkabı giyemezsiniz.
Evet.
Size uygun neyse onu kullanmanız lazım ki düzgün kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Yorulur ve doğru bir şekilde hizmet veremeyebilir. O yüzden de doğru seçim her zaman önemli.
Hı hı.
Sürekliliğin önemli olduğuna değinen Ali Alparslan, işitme cihazları alırken dikkat edilecek hususları da şöyle sıralıyor.
Firmayı hastalar genellikle cihazlarını deneyerek, uygulayarak, bakarak bunun farkına varabilir.
Hı hı.
Örnek vermek gerekiyorsa Türkiye genelinde 1500 işitme merkezi var. Sadece pandemi döneminde 1000 tane işitme merkezi kapandı ve 1000 tane yeni işitme merkezi açıldı yeni sahiplerine.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu iş takipli bir iş. Kapanan işitme merkezinin hastaları da mağdur oldu. Biz 23 yıllık serüvenimizde hiçbir zaman hasta mağduriyeti yapmadık. Yani o bizden cihazı aldıktan sonra ömür boyu cihazlarını kullandı.
Hı hı.
O yüzden bir problem yaşamadı. O yüzden de bizim tüm hastalarımız referanslıdır. Yani daha önce kullanıp memnun olan hastaların devamıdır. O yüzden bir sıkıntı yaşamıyoruz ama sizin sorunuza cevap vermek gerekiyorsa Türkiye genelinde 4 tane iyi marka vardır. Bu markaları tercih ettiği sürece çok fazla sıkıntı yaşamaz ve doğru uzman tarafından, yani buna inanması lazım, güvenmesi lazım. O zaman doğru cihazı almış olabilirler.
Ankara'da birçok şubeye sahip olan işletmenin gelecek hedeflerini dinliyoruz şimdi de.
Hedeflerimiz şu şekilde, hizmet kalitemizi bozmadan tüm Türkiye genelinde bu aynı hizmeti tüm hastalarımıza ulaştırabilmek. Yani tüm Türkiye genelinde her ilde şubeye ulaşarak tüm hastalarımıza en iyi şekilde hizmeti sunabilmeye devam edebilmek. Eğer hastalara şubeleşirken şunu yaparsak, hizmet kalitemizden ödün verirsek orada dur diyebilirim şirket sahibi olarak. Çünkü bizim yaptığımız iş özel bir iş. Yani herkesin yapabileceği bir iş değil. O yüzden Doğru bir şekilde yapabildiğimiz sürece tüm Türkiye genelinde hizmetlerimize devam etmek istiyoruz.
Harika. Zaten dediğimiz gibi biz alanında uzman firmaları ağırlamaya devam ediyoruz. Siz de bu alanda uzmansınız. Ve bakıldığında da belirli bir noktaya ulaşmışsınız. Sizin hedefiniz bu sunduğunuz kaliteli hizmeti daha fazla insana ulaştırmak. Sadece Ankara ve çevresinde değil, tüm Türkiye'ye bu kaliteli hizmeti ulaştırarak aslında herkesi sağlığına kavuşturmak diyebiliriz. Ben verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere Ali Bey.
Ben teşekkür ederim size.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, bugün sizlere Ankara Gölbaşı'ndan seslendik. Ali Bey ile çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.